Taif'te taşladılar. Taşladıktan sonra Peygamber Efendimiz tekrardan Zeyd bin Harise ile birlikte Mekke mükerremeye gelirken ileride bir vadi var. Vadide namaz kılarken cinler Peygamber Efendimizle Zeyd'in namaz kıldığını gördüler. Namazdan sonra dediler ki siz ne yapıyorsunuz? Bu yaptığınız ne? Peygamberimiz dedi ki ben alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan en son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'yım. Ve bizler namaz kılıyoruz. Gelin dedi, iman edin. Sizler de bize inanın. Bizimle birlikte namaz kılın dedi. Ve nihayet cinler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan birkaç gün müsaade istediler. Ve dediler ki falanca gün buluşalım. Bakınız Mekke-i Mükerreme'nin bir tane kapısı vardır burası. Yani Mekke'ye başka giriş yok. Ha biz geliyoruz ama bak geldiğimiz yerleri hep görüyorsunuz tünel değil mi? Hep tünellerden geçiyoruz. Yani Mekke'nin üç tarafı da dağlarla çevriliydi. Sadece yol bir tane burada yol vardı. Ve nihayet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Abdullah İbni Mesud'la buraya geldiler. Peygamberimiz buraya bir çizgi çekti değnekle. Dedi ki ey Abdullah, sen dedi beni burada bekle, bu çizgiyi geçme. Eğer ki bu çizgiyi geçersen seninle dedi dünyada belki bir daha karşılaşamayız. Ve nihayet Abdullah İbni Mesud burada bekledi. Peygamber Efendimiz biraz sonra gideceğimiz Cin Mescidi'nin orada cinlerle birlikte görüştü ve cinlere İslam'ı anlattı. Cinlere bu dini tebliğ etti ve nihayet cinler Müslüman olmuş oldular. Daha sonra Peygamber Efendimiz buraya gelince cinlerle birlikte dediler ki ya Resulallah biz sana inanıyoruz. Senin peygamber olduğunu biliyoruz ama bize bir tane mucize gösterebilir misin? Bir de bir tane mucize gösterirsen o zaman dediler senin peygamberliğin tam olmuş olacak. Ve Peygamber Efendimiz burada ağaç vardı. Ağacı çağırdı buraya. Hemen ağaç kökleriyle birlikte çıktı ve dedi ki ben kimim? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyince o zaman dediler ki cinler tamam ya Resulallah. Biz senin peygamber olduğunu tasdik ettik ve inanıyoruz dedi. Ve burada daha sonra o cinler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini tasdik ettiler. Buradaki mescit, bu ağaç kaybolmasın diye buraya yerine bir tane mescit inşa ettiler. Bakın şurada bir tane daha mescit var, küçük bir mescit. Burası da Raye, Sancak Mescidi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye geldiği zaman, Mekke'yi almaya geldiği zaman sancağını buraya kurdu. Yani İslam ordusunu buraya yerleştirdi ve burası da Raye, Sancak Mescidi demektedir. Peygamber Efendimiz burada kaldı ve Mekkelilere haber gönderdi. Dedi ki biz Mekke'ye geldik. Mekke'yi fethedeceğiz. Biz savaş istemiyoruz. Eğer savaş yapmak istiyorsanız sizinle savaşacağız. Ama ben Kabe-i Muazzama'nın huzurunda savaş yapmam dedi ve savaşsız bir şekilde dedi bize Mekke-i Mükerreme'yi teslim edin ve tellal gönderdi. Dedi ki Kabe'ye sığınanlar Emandadır. Ebu Süfyan'ın evine sığınanlar emindir, emandadır buyurdu. Ve daha sonra bütün herkes ne yaptı? Mekke-i Mükerreme'nin fethi de burada gerçekleşmiş oldu. Hadi ileri doğru gidelim. İşte burayı unutmayın. Şecere ağaç mescidi. Aslında bu çok önemlidir yani. Niye? Mucize olarak. Düşünsene bir tane ağaç geliyor yapraklarıyla, kökleriyle birlikte. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor. Bakınız ağaç bile Peygamber Efendimiz'i anlamış ama evinin yanı başında bulunan Ebu Cehil anlamamış. Her gün yemek yediği amcası Ebu Leheb anlamamış. Ağaç bile anlamış, cinler anlamış. İşte Allah'a iman vermeyince iman olmuyor işte. İman böyle bir şey.
İki Ömer'den bir tanesi yani.
Evet, iki Ömer'den bir tanesi. Hadi.